Göreyim. Gözleri biraz açık.
El sallayın.
Kedimiz nasıl arkadaşlar? Adı Pamuk.
Sizin gibi o da dondurmayı alıyor.
Benimkisine bakın.
Oh, pamuğa.
Ay, o çok tatlı şey alıyor.
Çok sevdi dondurmayı.
Evet. Arkadaşlar siz de evinize kedi alın, çok güzel olur. Arkadaşlar eğer siz de yavru kedi alırsanız o da da yavru bir Arkadaşlar bana dönün. Bana dönün. Bana dönün.
Oh, bitirdi valla.
Anne bana dön.
Ah.
Arkadaşlar şimdi siz de evinizde yavru kedi alın, koynunuzda durar birkaç saat sonra oynar dışarı çıkar istemiyorsanız. Arkadaşlar.
Oh, üstüne de su iç, tamam mı? Boğazın şişmesin.